Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte stres çarkıyla nasıl hareket yapılır ve nasıl hızlandırılır, İkisini bir arada çekelim dedik. Diğer videomuz bayağı bir ilgi görmüş, 720 izlenmiş. Yani bize göre büyük bir rakam. Çünkü normalde videolarımız 45-50 o civarda oluyor. Önce bir nasıl hızlandırılacağımızdan kısaca bir bahsedeyim. Biraz bir kısa video olur diye düşünüyorum. Tiner arkadaşlar, bunu tinerde bekleteceksiniz. Aseton çok ses çıkarıyor ve bazen aseton hızlandırmıyor, yavaşlatıyor. Mesela şu kırtasiye, bir dakika, şeyini çıkarıyoruz. Ortasındaki rulman. Şöyle bakın ne kadar ses çıkarıyor. Yani bu ses sessiz bir ortamda derste çevirirken sizi rahatsız etrafınızdakileri rahatsız eder. Bu hala dönüyor. Şunu kırtasiyeden aldık. Ama kırtasiyeden aldığınızda şöyle döner. Böyle dönerse yani zevk almazsınız. Şöyle döndüğünü düşünsenize, hareket yapamıyorsun, bir şey yapamıyorsun. Ama bunun bir de şöyle döndüğünü düşünün. Normalde maksimum 20 saniye döner kırtasiyeden aldığınızda. Tinere koyarsanız bu yaklaşık 1 dakikaya çıkar. 1,5 dakikaya bile çıkabilir. Tiner yani fark etmez, sentetiki, safı fark etmez. Tiner olsun yeterlidir. Bunu hırdavatçıdan bulabilirsiniz. Hırdavatçıda, marketlerde satılıyordur. Şunu kapağını takalım. Ah, girmiyor. Ah, taktık. Gördüğünüz gibi bu biraz hızlıydı zaten bize geldiğinde. Biz bir de tinere koyduk bunu. Şimdi biraz hareketlerden bahsedeceğim. Bu çekirgeyi yapması basit. Şöyle birkaç gün uğraşırsanız yani çok basit. Çok rahat yaparsınız. Şu avuç içinde döndürmenin şu kapağı biraz büyük olması gerek. Bir de şuradaki tam kemiği oturtmanız lazım. Şuradaki kemik. Şuradaki kemiği oturtursanız arkadaşlar, tam avucunuzun şuradaki parmaklarınızın oradaki kemiklerde. Yani buraya da oturtabilirsiniz de. Yani biraz zor olur. Ama şuradaki kemiği oturtursanız arkadaşlar, şimdi avuç içinde bir başaralım. Ben de yapamıyorum da. Hani oluyor. Biraz uğraşacağım. Çok uçuyor. Bunu pratik yapa yapa alışıyorsunuz. Tam şuradaki kemiğe denk geldiğinde dönüyor zaten. Bakın şimdi deniyoruz. Biraz elinizin kemikleri büyükse rahat yaparsınız. Benim çıkmıyor kemikler. Olmuyor bende.
Evet, biraz oldu. Neyse. Hareketler bu kadar. Daha bir de elden ele değiştirme var. Bunda söylenecek bir şey yok. Bunu ben hiç denemedim. Videolarda falan gördüm. Bu basit zaten. Buna biraz alıştıktan sonra yaparsınız. Benim en çok sevdiğim ve en iyi yaptığım çekirge arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.